8'de 8 yaptık, evet. Skor iyi. İlk yarı oyun iyi ama ikinci yarı oyun kötü. Biraz oyuncular bencilleşti. İlk yarı istediklerimizi yaptık. Penaltıda kaçırdık üstüne üstlük. Ama ikinci yarı maç farka gidecek maç sıkıntılı hale geldi. Yakaladığımız pozisyonları atamadık. Oyuncularımız biraz ben atayıma gitti. Tabii bunu hafta içi oyuncularla da görüşeceğiz. Bu ligde rehavete yeri yok nihayetinde. Sonuçta biz hedefe kurulmuş bir takımız. İnsanlar emeğini, parasını harcıyor. Sonuçta bir şehri temsil ediyoruz. Tabii ki gönül ister ki buradan daha farklı bir sonuçla gidelim. Ama 3 puan aldığımız için mutluyuz. Önümüzdeki hafta yine zorlu bir maç var. Bu maçı unutup bu maça hazırlanacağız. Taraftarımız da geldi. Biraz sıkıntılar oldu ama inşallah daha kalabalık taraftar grubu gelir. Gelen taraftarlarımıza da teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Maraş'ı iyi temsil ettiğimize inanıyorum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Belediye başkanımıza, yönetimimize, herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah sonu mutlu bitecek. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz buraya kadar geldiğiniz için.
Yani zor bir deplasmandı. Hani Kahta deplasmanı zordur her zaman. Üçüncü ligden düştüler zaten bu sene. Rakibimiz sağlamdı. Geldik. Allah yardımcımız oldu. Çok çalıştık hafta içi de. Allah bize nasip etti. 2-0'la galibiyetle dönüyoruz. Bundan sonra da önümüzde zor bir maç var. Onun hafta içi değerlendirmesini yapıp o maça çıkacağız. Artık Kahta maçı geride kaldı. 3 puanı aldık sonuçta. İlk yarıyı lider bitireceğiz inşallah. Hocam ileri çık dedi bana. Ben de ileri çıktım. Önüme düştü, vurdum. Allah yardımcım oldu. Gol oldu. Yani 2 haftadır nasip oluyor. Tabii onun için de çok çalışıyoruz hafta içi. Bundan sonra da hani gol benim ya da arkadaşlarımın önemli değil. 3 puanı aldığımız sürece sorun değil yani. Hani kim atarsa atsın takımdan. Sonuçta biz buraya şampiyonluğa getirmek için geldik. Gol hiç önemli değil yani. Yani tesadüf olmadığını bilsinler. Yani 8'de 8 büyük bir şey. Bu liglerde hele ki herkes birbirine takabiliyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Allah izin verirse 9'da 9, 10'da 10 yapacağız.
Allah mı?
Allah.
Aa, vallahi nasıl?
Nasıl olacak?
Golü nasıl attın anlatsana.
Gol attığını.
Evet, <laughs> söyledim. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Yani
Biraz fazla iş düştü gibi geliyor, çok az da olsa.
yo, zorlu bir sonuçta deplasman maçı ama yine biz bence rahat kazandık. Çok fazla pozisyon vermedik. Yeterince pozisyonumuz vardı.
Çok pozisyonumuz vardı. Penaltı vardı bir de.
Yani bence zor geçmedi maç. Bence üstüne koya koya devam ediyoruz. İnşallah devamı gelecek. Bu seriyi bozmayacağız. Sezon sonu mutlu olan taraf biz olacağız. Şampiyon olacağız inşallah. Ben herkese güveniyorum. Siz de zaten takımın potansiyelini görüyorsunuz gelip. İnşallah böyle devam edeceğiz. Nazar değmesin.
Bir şeyler söyleyin lütfen. Zor bir deplasman biliyorsunuz. Sizi dinliyoruz, evet.
Tüm ekibi canı gönülden tebrik ediyorum.
Buraya baksak iyi olur hocam. <laughs>
Tüm ekibi canı gönülden tebrik ediyorum. Biz bir aileyiz. Üstüne her hafta koyaraktan gidiyoruz. Allah'ın izniyle sonunda şampiyonluğa ulaşacağız.
İnşallah şampiyonluğu bu şehre getireceğiz.
Evet Fatih, sen de bırakmayalım.
Sıra sende abi.
Bu kalede bizim Ökkeş, kaleci Ökkeş, bunlar selamlarını iletelim.
Kaçamadık ya.
3 tane penaltı kurtarmıştı.
4 oldu abi.
Bugün yine bir penaltı daha kaçtı.
Yansıma yapıyor mu kapı?
<laughs> Ya
<laughs> Sen mi kaçırdın, kaleci mi kurtardı?
ben yok, kaleci kurtardı ya, iyi vurdum diye düşünüyorum. Ya biz hafta boyunca aslında çalıştık. Ercan hocamızın bu konuyla ilgili özellikle çalıştırması vardı bu hafta. İdmanda bütün penaltılar gol oldu. Kariyerimde ilk defa kaçırdım. Allah'a şükür takım arkadaşlarımız telafi etti. Zaten başarımızdaki en büyük etkenlerden biri hata yapanın arkasını hemen kapatıyoruz. İşte Ahmet yapıyor, Mehmet kapatıyor, Mehmet yapıyor, işte Fatih kapatıyor. Rasim 2 hafta önce işte Dersim maçında penaltı kurtardı. Bu şekilde iyi bir takımız, iyi bir aileyiz. Yönetimiyle, teknik ekibiyle, futbolcusuyla, Allah'a şükür şimdi taraftarıyla, şehriyle bir bütün olduk. Gümbür gümbür geliyoruz Allah'ın izniyle. Gel.
Sabit dur, kolum yoruldu ya.
<laughs> Yani emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Müdürümüz de birkaç kelime kullansın.
Bravo müdürüm.
Müdürüm gel gel gel.
Müdürüm bravo.
Kamera arkasında bizim her şeyimiz Mustafa müdürümüz.
Evet.
Estağfurullah.
Hiç ön plana çıkmıyor. Duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz.
Biz imkan yaratıyoruz. Siz de o imkanı en iyi şekilde kullanıyorsunuz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun müdürüm.
Ben elinize, emeğinize, ayaklarınıza, yüreğinize sahip.
Yine kaçıyor yalnız. Yine kaçıyor.
<laughs>
<laughs>
Bu bağımız hiçbir zaman kopmaz inşallah.
İnşallah inşallah.
Haydi görüşürüz.
Teşekkür ederiz Ahmet.